Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, ne yapacağız? Üzümlü kek yapacağız. Yalnız arkadaşlar zannediyorum ki tarifi tam iyi bilmiyorum. Ama şimdi öncelikle size tarifi sayayım bildiğim kadarıyla, ama açıklamada da olacak. Bir su bardağı şeker herhalde. Bir su bardağı yoğurt. Bir su bardağı sıvı yağ. Zannediyorum ki sadece un iki su bardağı. Ee, bir su bardağı üzüm. Kuru üzüm. Benim üzümlerim gördüğünüz üzere böyle beyazlı, unlu. Siz de unlarsanız e, böyle altına kaçmaz. üç adet yumurta. Hop. Şöyle. Evet, sen git arkaya bu sefer. Bir de e, aroma versin diye şey koyuyoruz. Hmm, portakal ve limonun kabuğunu. Haydi gelin başlayalım. Şöyle mi koysam? Ya şöyle koyayım. Evet. Şimdi malzemelerimi döküyorum. Şimdi malzemelerimin hepsini koydum. Üzümümü ancak arkadaşlar en son koyacağım. Bir de vanilyamı koyayım hemen. Buraya şöyle bir şarkı eklerim. Tamam, vanilyamı da koydum. Kabartma tozumu ve e, nedir onun adı, üzümlerimi sonra ekleyeceğim. Birazcık şöyle karıştırıp şimdi çırpıyorum. Çırpayım, geliyorum arkadaşlar. Şimdi e, çırptım arkadaşlar. Güzel de bir kıvam aldı. Bir dakika şöyle tekrardan bir şey yapayım iyicene. Bir de bardağımın altında azıcık yağ kalmıştı. Onu da koydum da o yüzden tekrar şöyle hafiften bir çırpıyorum.
Ancak arkadaşlar üzümleri dediğim gibi birazdan koyacağım demiştim. Yani şimdi koyuyorum. Kabartma tozunu da sonradan koyun. Yalnız sürekli çıkan un şu anda çıkmıyor. Şimdi bu nasıl çıkacak ya? Ha, bu buradan attırılıyor muydu acaba? Ee, çıkmıyor. Ya normalde çıkıyor ama. Her neyse bu da böyle kalsın. Seni de buraya koyayım. Şimdi gösteriyorum. Böyle spatulamı alıyorum. Öncelikle kenarlarını şöyle güzel bir şekilde sıyırıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle birazcık böyle pütürcükler görüyorsunuzdur. Bende de oluyor, sizde de oluyor. O çok doğal bir şey. Çünkü limon ve portakal kabuğunun rendesi var. Şimdi daha uzatmadan bir su bardağı e, üzümü koyuyorum. Bir tatlı kaşığıyla falan unlayabilirsiniz arkadaşlar. Döküyorum. Bunu spatula ile karıştırıyorum. Ve bir yandan da bir paket kabartma tozumu döküyorum. Tamam. Şimdi bunları güzel bir şekilde şöyle yapsam nasıl da yapsam daha rahat görürsünüz. Şu anda hiçbir şekilde rahat göremezsiniz. Çünkü bir de kabım biraz şey, kameram biraz alçakta. Hmm. Evet oldu. Böyle. Tamamdır. Şimdi bu her şeyim okey. Fırınımı ısıtıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüz elli derecede on beş dakika falan ısıtılmış fırınımıza, yüz elli derecede ısıtılmış fırınımıza kekimizi koyuyoruz. Ancak öncelikle kekimizi bir yağlıyoruz. Ben de yağladım. Şöyle. Hı. Evet, güzelce ne yağladım. Sıvı yağ ile yapabilirsiniz. Bunu da buraya koyayım. Şimdi kekimi döküyorum. Evet. Güzel bir şekilde döküyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de sıyırayım. Evet. Çok güzel bir şekilde döktüm. Eğer ki üzümleriniz sadece alta geldiyse şey yapabilirsiniz. Ee, karıştırabilirsiniz şeyle de. Hiçbir şey olmaz. Tabii ki de pişerken karıştırmayın da. Şey yaparken karıştırabilirsiniz. Ee, kalıba döktükten sonra.
Evet, şöyle ben de birazcık karıştıracağım. Hep bir tarafta olmasın diye. Hmm. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu yüz elli derecede yaklaşık bir on beş yirmi dakika pişirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi kekim hazır. Efsane duruyor. Yumuşak da. Böyle ben üstünü birazcık kızarık sevdiği, sevdiğimiz için biz böyle yaptım. Kekim hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.